Yol sergisi doğal olarak ilhamını Yılmaz Güney'in Yol filminden aldı. Fakat bu sergiye başlarken elimizde bir kitap vardı. Yol filminin yapımcılığını yapmış. Aynı zamanda Yılmaz Güney'in Kaçış Öyküsü'nün de başrolünü oynamış. Edi Hubschmid, İsviçreli idealist bir yapımcı. Genç yaşındayken Yılmaz Güney'i keşfediyor Locarno Film Festivali'nde Sürü filmiyle. Sonra Yılmaz Güney'le başlayan diyalogları sonucunda Yol filminin hikayesi Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye'yle sonuçlanıyor. Bunu anılaştıran bir kitap var ve biz bu kitaptan ve Yol filminden yola çıkaraktan bir sergi düzenlemeye başladık. Bu serginin içerisinde 3-4 katman var. Bu katmanlardan birisi tabii ki bu anı kitabı. İkincisi Yol filmi. Üçüncüsü genç, Diyarbakır'da yaşayan genç sanatçıların o 45 yıl önce çekilmiş bir filme nasıl baktıkları ve oradaki kullanılan imgelerin, oradaki vurgulanan toplumsal gerçekçi sinemanın bakışına bugün nasıl dönüştürebileceğimizle ilgili atölyeler yaptık. Birçok defa beraber bir araya geldik ve filmi izledik genç sanatçılarla. Bunun yanında dördüncü katman olarak Yılmaz Güney'in dünyasını bilen, biraz daha tecrübeli, 80'leri yaşamış, 90'ların kaotik ortamını geçirmiş sanatçıların da üretmiş oldukları işlerle dört katmanlı bir sergi yapısı ortaya çıktı. Burada vurgulanmak istenen nedir? Yol filminin gerçekleştiği dönemde Türkiye'deki militer koşulların ağır baskısı altında bir ülke söz konusuyken bugünkü yol bize ne söylüyor? Bugünkü ülke bize ne söylüyor? Değişen imgeler nelerdir? Biz buna bakmaya başladık. Birincisi kadın meselesi. Yol filminde birçok kadın figür var ve o kadınlar kendi kaderlerine razı, boyun bükmüş, hem töresel hem feodalitenin baskısına boyun eğmiş, hem de siyasal baskısına maruz kalmış kadınlar. Bugün artık bu kadın imgesinin dağıldığını düşünüyoruz. Biz başka vurgulanmak istenen şey coğrafyadır. O günkü coğrafya algısı hem şehir anlamında hem doğa anlamında nasıl bir yer teşkil ediyor? Yılmaz Güney'in bize göstermiş olduğu imgelerde sahipsiz, terk edilmiş, her türlü etkiye maruz bırakılmış bir coğrafya ve insan profili söz konusuyken biz sergimizde ayağa kalkmış bir coğrafya, direnmiş bir coğrafya, mücadele etmiş bir coğrafya, özellikle kadınların mücadelesinin bunda önemli bir yer teşkil ettiğini düşünüyoruz. Bir başka şey, imge zaman içerisinde dönüşür. Bazen bazı imgeler, bazı fotoğraflar, bazı gerçeklikler zaman içerisinde değerini bulmaz. Değişen zamanla birlikte başka imgelerle bir araya gelerek yeni, yepyeni anlamlar üretir, yepyeni takım yıldızlar üretir. Bu da bizi yolumuzu aydınlatan bir görsel bellek sunuyor. Bu sergiyi Diyarbakır'da yapmamızın bir başka anlamı da Diyarbakır'ın gittikçe yükselen festivallere, kültür sanat etkinliklerine, kitap fuarlarına, gastronomiye kadar uzanan birçok etkinliğin olması. Bunlar önemli şeyler bir kent için. Kentin hem hafızası için, hafızasını korumak, kültürünü korumak, hem geleceğine dair bir projeksiyon sunmak anlamında önemli yerde duruyor. Diyarbakır her zaman tarihsel olarak önemli bir yer dedik. Orta Doğu'nun belki de en önemli kenti. Batı ile Doğu arasında önemli bir kültürel hafızayı teşkil ediyor. Buradaki enerji, buradaki dinamizm, sanatsal, kültürel ve diğer alanlardaki çalışmalar bu kentin önemini daha da artıracaktır. Bu etkinliklerin daha da fazla olması hem kent için hem bütün büyük coğrafya için kıymetli olacağını düşünüyorum.
8 yıl aradan sonra yeniden düzenlenen Amed Film Festivali'nin gerçekleştiğini duyduktan sonra aslında bir Yılmaz Güney sergisinin bu festival içinde, Diyarbakır sineması içinde kaçınılmaz olduğunu düşündüğümüz için Yol filminden hareketle bir sergi oluşturmaya çalıştık. Tabii ki Yılmaz Güney'in çok güçlü imgelerinin bulunduğu bu filmin bugünkü yansımaları üzerinde durmaya çalıştık. 45 yıl önce çekilmiş bu filmin bugünkü kuşak tarafından nasıl algılandığını, bu güçlü imgelerin bugünkü kuşak tarafından nasıl değerlendirildiğini ve ifade edildiğinin arayışı içine girdik.
Yılmaz Güney'in Yol filmindeki Urfa etabındaki kaçakçıların içine konulduğu traktör römorku, kaçakçı cenazelerinin içine konulduğu traktör römorkunu simgesel olarak ele aldım bu çalışmada. Römork tek başına hareket edemeyen, edilgen bir nesnedir. Römorku artık o çirkin, edilgen yapısından kurtarmak için böyle metamorfoza uğramış şekilde bir koza şeklinde tasvir etmek istedim. Artık o kaderini yenecek. Burada kullandığım malzemeler de kadın tülbentidir. Kadının günümüzdeki siyasal hayattaki rolünün ne kadar değerli olduğu, ne kadar kıymetli olduğu ve siyasal hayatı, kültürel hayatı, sosyal hayatı ne kadar daha estetize ettiğini bir anlamda ifade ediyor bu çalışma.
3. Amed Film Festivali ile yeniden Diyarbakır'la, yeniden bütün bölgemizle, Orta Doğu'nun bütün halklarıyla buluşuyoruz. Aynı zamanda Orta Doğu'nun hikayeleriyle bütün dünyayla buluşuyoruz. Diyarbakır artık büyük uluslararası film festivalleriyle Kendini her konuda hazır hissediyor. Diyarbakır uzun bir süreden beri hazırlık içerisinde, birçok konser, atölyeler, paneller, kültürel mirasla ilgili ve kültürle ilgili birçok çalışmadan sonra sergileriyle, filmleriyle 3. Amed Film Festivali herkesi bu sene kucaklıyor. Orta Doğu'nun kalbi Diyarbakır'da atsın istiyoruz. Orta Doğu'nun ve dünyanın gözü burada, biliyoruz. Barış herkesin umudu, güzellikler herkesin umudu, hepimizin umudu. Diyarbakır buna kendisini çoktandır hazırlıyor ve biz umut ediyoruz ki bu festivaller bu hikayeleri burada buluşturarak, dünyaya çok güzel, anlamlı mesajlar vererek, Diyarbakır'ı daha da güzelleştirerek, buradan festivalleri daha anlamlı taşımanın günlerini yaşayacağız.